Merhaba gençler, hoş geldiniz. Fizik bilimine yön verenleri anlatmaya devam ediyoruz. Bunlardan biri de Nikola Tesla. Kimdir Nikola Tesla? Tüm zamanların en büyük mucitlerinden biri olan Nikola Tesla, çalışmalarıyla elektrik enerjisinin laboratuvardan evlerimize girmesine büyük katkıda bulundu. Kendine ait bir evi bile olmayan ve otellerde yaşayan Tesla'nın radyodan elektrik motorlarına kadar dönemin yüzlerce baş döndürücü gelişmesinde imzası vardır. Kendisine elektriğin unutulmuş babası veya bilinmeyen dahi diyebiliriz. Yaşamı. Tesla 1856 yılında Avusturya İmparatorluğu'na bağlı Smiljan köyünde doğdu. Babası bir papaz, annesi ise icat yapma yeteneği olan zeki bir kadındı. Tesla'nın genç yaşlardan itibaren mekanik ve elektriğe büyük bir ilgisi vardı. Graz Politeknik'te eğitim aldıktan sonra Prag Üniversitesi'ne devam etti ancak eğitimini tamamlamadan üniversiteden ayrıldı. 1884 yılında ABD'ye göç eden Tesla burada Thomas Edison ile kısa bir süre çalıştı. Ancak Edison ile aralarındaki fikir ayrılıkları ve elektrik üzerine geliştirdikleri sistemler yüzünden yollarını ayırdılar. Biliyorsunuz Edison doğru akımla ilgili çalışma yapıyordu ama Tesla alternatif akımı tercih ediyordu. Onun yanında aslında detay gireyim istiyorsanız, yani burada Tesla Edison'un yanında işe giriyor. Pek aslında yani burada biraz küçümsüyor yani Tesla'yı Edison. Ama Edison'un şöyle bir sorunu var. Elektriği uzun mesafelere götürmekte sıkıntı yaşıyor ve Tesla'ya diyor ki sen benim bu sorunumu çöz. Tesla da çözmeye çalışıyor. Çözüyor da ama burada bu arada 50 bin dolar para verme teklifinde bulunmuştu çözmesi de karşılığında. Çözüyor, parayı da vermiyor ve aşağılıyor onu, küçümsüyor. Ondan sonra da Tesla onun yanından ayrılıp kendi laboratuvarını kuruyor. Ondan sonra zaten çalışmalar hızlanıyor gençler. Bilimsel çalışmalara. Tesla'nın en bilinen çalışmaları alternatif akım, elektrik sisteminin geliştirmesi üzerine olmuştur. Edison'un savunduğu doğru akımın aksine Tesla alternatif akımın elektrik enerjisinin taşınmasında daha verimli olduğunu öne sürdü. Bu görüşü doğrultusunda birçok önemli buluşa imza attı. Alternatif akım sistemi. Tesla, alternatif akımın elektrik enerjisini uzun mesafelere kayıpsız bir şekilde iletmek için en uygun sistem olduğunu savundu ve bu alanda öncülük etti. Alternatif akım günümüzde dünya çapında kullanılan elektrik dağıtım sistemidir. Bizim şu anda evlerde kullandığımız akım alternatif akımdır gençler. Yani büyük oranda biz alternatif akım kullanıyoruz. Sadece cep telefonu, tablet, böyle batarya olan, pil olan şeylerde biz doğru akımı kullanıyoruz. Onun haricinde genel olarak biz alternatif akımı kullanırız. Tesla bobini. Aşağıda resmini görüyorsunuz. Yüksek frekanslı elektrik üretmek için kullanılan Tesla bobini, radyo, televizyon ve diğer telsiz teknolojilerin gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Kablosuz elektrik transferi.
Tesla enerjinin kablosuz iletimi üzerine çalışmış ve bu alanda çığır açan deneyler yapmıştır. Wardenclyffe Kulesi projesi dünyaya kablosuz enerji sağlama fikri üzerine inşa edilmişti. Ancak tamamlanamadı gençler. Burada maddi olarak diyelim veya işte inanmayanlar da vardı bu fikre. Sağ tarafta resmini görüyorsunuz bu arada. Tamamlanamadı. Elektromıknatıslar ve indüksiyon motoru. Tesla manyetik alanlarla çalışan indüksiyon motorunu icat ederek endüstriyel makinelerde devrim yaratmıştır. Şu anda bizim sanayide kullandığımız bu motorların mucididir kendisi. Bilim dünyasına ve hayatımıza etkisi. Tesla'nın bilim dünyasına ve günlük hayata katkıları modern teknolojinin birçok temelini atmıştır. Alternatif akım, kablosuz iletişim, elektrik motorları ve radyo gibi alanlarda yaptığı yenilikler bugün kullandığımız elektrikli cihazlar ve iletişim sistemlerinin temelini oluşturur. Tesla'nın vizyoner projeleri ve icatları modern dünyadaki bilimsel ve teknolojik gelişmelerin önünü açmıştır. İlginç bilgiler var burada. 1912'de Nobel'i reddetmişti. Yani kendisine Nobel teklif ediliyor, Nobel verilmek isteniyor ama reddetti. Çünkü Thomas Edison ile birlikte bu ödüle layık görülmesiydi. Ama onunla arası iyi olmadığı için bu ödülü kabul etmedi. Buluşların birçoğu gerçekleşmedi. Tesla'nın birçok dehası olduğu düşünülen fikri o dönemdeki teknoloji ve finansal kaynaklar nedeniyle hayata geçirilememiştir. Hayatının son döneminde zorluklar geçirdi. Yani biraz işte parasını falan kaptırıyor, şey yapıyor yani böyle borsa gibi bir şeyde parasını kaptırıyor. Maddi zorluklar yaşıyor kendisi. Ölümünden sonra belgelerinin gerekçesi olarak el konması, Tesla öldükten sonra FBI tarafından tüm belgeleri ve eşyaları da ele geçirilmiştir. Bu belgelerin içeriği hala tam olarak bilinememektedir ve birçok komplo teorisi doğmasına neden olmuştur. Evet, Tesla'nın hayatının da sonuna gelmiş olduk. Başka videolarda görüşmek üzere gençler. Hepinize iyi çalışmalar.